Bunların siyaset yapma biçimleri daha çok tabandan gelen bir siyasi dalga ve siyasi hareket üzerine şekillenmiyor. Çünkü tabanda belli bir destekleri yok. Liberalizmin Türkiye'deki karşılığı solda da sağda da zaten ortada. Dolayısıyla bunların elinde tek bir imkan var. Güçlü siyasi liderlerin, güçlü siyasi ve karizmatik aktörlerin arkasına sığınmak ve bu arkasına sığınılan alandan halka rağmen halkın dışında ve halkın çıkarına aykırı da olsa kendi inandıkları ahlaki ve siyasi ajandayı hayata geçirmek. İşte Jakobenizmin örneğini asıl anlamda, hakiki anlamda, gerçek anlamda arıyorsanız ben bu çevreyi, Abdullah Gül çevresinde örgütlenen sol ve sağ liberalleri size rahatlıkla örnek gösterebilirim. Bunlar tabii Jakobenizmden kaçmak için, Jakobenist yaftayı yememek için demokratlık maskesine sığınıyorlar. Yani biz demokrasiyle, demokratlıkla, halkla, milletle, hatta işte muhalefetin hukuk, demokrasi, refah gibi sık kullandığı, adalet gibi sık kullandığı kavramlarla ortaya çıkıyorlar. Fakat Türkiye'yi getirmek istedikleri yer eninde sonunda federatif bir yapının çok kimlikli, çok kültürcü, hatta ver kurtulcu anlayışına tekabül ediyor.